Mehnaz çok güzel bir kızdı ve kapı kapı dolaşarak kıyafet satardı. Babası engelliydi ve annesi ona bakıyordu. Bir gün Mehnaz kıyafet satıp eve dönerken, lüks bir araba durdu ve içinden zengin bir şeyh indi. Mehnaz arabanın parayla dolu olduğunu açıkça görebiliyordu. Şeyh eline bir miktar para alarak Mehnaz'ın yanına geldi ve şöyle dedi. Bu parayı tut. Benimle çalışırsan daha fazlasını alırsın. Mehnaz bir an baktı. Şeyh pahalı kıyafetler giyiyor ve boynunda değerli altınlar taşıyordu. Mehnaz, ne tür bir iş? Diye sordu. Şeyh bir şey söylemedi. Sadece adresi verip gitti. Ertesi gün Mehnaz, lüks sarayların olduğu o yere gitti ve o sarayda şeyhlerin birlikte yaptığı şey herkesi hayrete düşürecek cinstendi. Ailenin reisi Rahmet Bey'di. Dünyası eski bir karyolaya hapsolmuş yaşlı bir baba. Birkaç yıl önce tarlada geçirdiği bir kaza ayaklarının gücünü elinden almıştı ve şimdi her küçük ihtiyacı için başkalarına bağımlıydı. Karısı Saira Bano, sabır ve sevginin canlı bir timsaliydi. Sabahı Rahmet Bey'in bakımıyla başlar, gecesi onun acı dolu iniltilerini duyarak biterdi. Zamanında ilaç vermek, ona destek olup oturtmak, gönlünü hoş tutmak. Saira Bano bir anne gibi kocasına hizmet ediyordu. Gözlerinde kocasının çaresizliğinin acısı vardı. Ama yüzünde asla bir sitem yoktu. O, her şey dağılmasına rağmen aileyi ayakta tutan o kulübenin temeliydi. Bu ikisinin dünyasının tek ışığı kızları Mehnaz'dı. 20 yaşındaki Mehnaz'ın gözlerinde hayaller vardı. Ama omuzlarındaki sorumluluk yükü çok daha fazlaydı. Köyün en güzel kızlarından biriydi. Uzun boylu, zayıf, içinde garip bir derinlik olan kocaman siyah gözleri ve görenin bir an durup bakacağı nurlu bir yüzü vardı. Ancak bu güzelliği onun için bir lütuftan çok bir lanetti. Her sabah ağır bir kıyafet bohçası kaldırıp ev ev satmaya çıkardı. Köy yollarından geçerken erkeklerin delici bakışları onu takip ederdi. Kimisi laf atar, kimisi tuhaf tuhaf süzerek bakardı. Mehnaz bunlardan kaçınmak için bakışlarını yere eğerek yürümeyi öğrenmişti. Kalbi her gün korku ve aşağılanma ile dolardı. Ama ne zaman çaresiz babasını ve yorgun annesini hatırlasa, tüm korkusu cesarete dönüşürdü. Biliyordu ki eğer o yıkılırsa, sadece kulübenin çatısı değil, anne ve babasının umutları da çökecekti. Bir akşam eve yorgun argın döndüğünde, babasının acı içinde kıvrandığını gördü. Öksürüğü artmıştı ve nefes almakta zorlanıyordu. Annesinin gözyaşları durmuyordu. Köyün hekimi, şehrin büyük bir hastanesinde muayene edilmeden rahatlamayacağını söylemişti ve şehir hastanesi demek çok para demekti. Mehnaz'ın hayatı boyunca bir arada görmediği kadar çok para. O gece Mehnaz uyuyamadı. Kulübenin dışında ay ışığı vardı ama ruhunda koyu bir karanlık çökmüştü. Babasının her öksürüğü kalbine inen bir çekiç darbesi gibiydi. Annesinin hıçkırıkları onu huzursuz ediyordu. Allah'a dua etti. Ya Allah, bir yol göster. Anne ve babamın böyle göz göre göre eriyip gitmesine dayanamıyorum.
Her türlü bedeli ödemeye hazırım. Yeter ki onları bu dertten kurtar. Belki duası duyulmuştu. Belki de kader onun için başka bir ağ örüyordu. Ertesi sabah Mehnaz ağır bir kalple bohçasını alıp çıktı. İşe gitmek istemiyordu ama biliyordu ki evin ocağı onun kazancıyla tütüyordu. Köyden çıkıp yakındaki kasabaya doğru gidiyordu. Yol ıssızdı ve güneş ateş saçıyordu. Tam o sırada arkasında siyah renkli lüks bir araç durdu. O bölgede hiç kimse böyle bir araba görmemişti. Tozlu yoldaki ışıltısı gözleri kamaştırıyordu. Mehnaz korkup kenara çekildi. Ama arabanın camı indi ve otoriter bir ses duyuldu. Kızım, biraz dinle. Mehnaz tereddütle dönüp baktı. Arabada Arap şeyhleri gibi giyinmiş orta yaşlı bir adam oturuyordu. Gözlerinde siyah gözlükler ve yüzünde garip bir gülümseme vardı. Mehnaz'ın kalbi küt küt atmaya başladı. Şeyh arabadan indi. Boyu ve kıyafeti öyleydi ki Mehnaz onun başka bir dünyadan geldiğini sandı. Mehnaz'ı tepeden tırnağa süzdü ve "Ne satıyorsun?" dedi. Mehnaz titreyen bir sesle "Kıyafet efendim" dedi. Şeyh, bohçasına bakmadan "Sana bir iş vermek istiyorum. Hayatını değiştirecek bir iş" dedi. Mehnaz şaşkındı. "Nasıl bir iş efendim?" Şeyh gülümsedi. "Benimle şehirde, büyük bir sarayda çalışacaksın. Çok para alacaksın, öyle ki tüm aileni rahat ettirebilirsin." Mehnaz'ın zihninde bir an babasının yüzü belirdi. Para lafını duyunca kalbinde bir umut ışığı doğdu. "Ama iş ne olacak?" diye sordu cesaretini toplayarak. Şeyh bu soruyu görmezden geldi. Cebinden kalın bir tomar para çıkarıp Mehnaz'a uzattı. "Bu avans. Düşün taşın. Eğer hazırsan, bu karttaki adrese yarın sabah gel." Mehnaz'ın elleri titriyordu. Hayatında bu kadar parayı bir arada görmemişti. Bu miktar babasının tedavisi için fazlasıyla yeterliydi. Bir yanda vicdanı onu durduruyor, tanımadığı bir adama güvenmekten korkutuyordu. Diğer yanda ailesinin çaresizliği onu parayı almaya zorluyordu. Parayı ve kartı aldı. Şeyh arabasına geri bindi ve "Unutma, bu fırsat hayatta bir kez gelir" dedi. Araba hızla toz duman içinde gözden kayboldu. Mehnaz yolda öylece kala kaldı. Bir elinde para tomarı, diğerinde ise bilinmez bir geleceğin adresi vardı. Ruhunu satmış gibi hissediyordu. Ama kimin için ve ne pahasına olduğunu bilmiyordu. Mehnaz eve varıp parayı annesinin eline koyduğunda, Saira Bano'nun gözleri fal taşı gibi açıldı. "Mehnaz, bu nereden geldi? Sakın yanlış bir iş yapmış olma."
Sesinde sevinçten çok korku vardı. Mehnaz ona şeyh olayını anlattı ama iş hakkında yalan söyledi. Anne, şehirde büyük bir zenginin evinde hasta karısına bakma işi buldum. Babamın hastalığını duyunca bu parayı avans verdiler dedi. Bunu duyunca anne ve babasının yüzünde bir rahatlama ve sevinç ışıltısı belirdi. Rahmet Bey kızının başını okşayarak yavrum, sen bizim kaderimizi değiştirmeye gelmişsin. Allah seni hep mutlu etsin dedi. Babasının ağzından bunları duymak Mehnaz'ın kalbini suçlulukla doldurdu. Sonu ne olacağını bilmediği bir yola girdiğini biliyordu. Ertesi sabah Mehnaz annesine sarılarak veda etti. Annesinin gözlerinde yaşlar vardı ama bunlar sevinç gözyaşlarıydı. Mehnaz otobüsle şehre doğru yola çıktı. Otobüs camından köyünün geride kalışını izlerken, masumiyetini, kimliğini, her şeyini arkasında bırakıyormuş gibi hissediyordu. Karttaki adres şehrin en lüks bölgesindeydi. Oraya vardığında gözlerine inanamadı. Karşısında devasa bir mermer saray vardı. Etrafı yüksek duvarlarla çevriliydi. Burası bir evden çok bir padişahın kalesi gibiydi. Kapıdaki korumalar ona sanki bir böcekmiş gibi baktılar. Kartı gösterince içeri girmesine izin verildi. İçerisi cennetten bir parça gibiydi. Yemyeşil bahçeler, fıskiyeler ve dünyanın her yerinden güzel çiçekler. Sarayın içine adım atar atmaz hayran kaldı. Yüksek tavanlar, dev avizeler, kadife perdeler ve kıymetli mobilyalar. Yerdeki halı o kadar yumuşaktı ki ayakları içine gömülüyordu. Sert yüzlü, orta yaşlı bir kadın yanına geldi. Ben bu evin başkahyası Bayan de Souza. Şeyh Bey senden bahsetmişti. Benimle gel. Mehnaz'ı sarayın hizmetliler için ayrılmış bir bölümüne götürdü. Ona küçük ama tertemiz bir oda verildi. Bayan de Souza ona bazı pahalı kıyafetler vererek şöyle dedi. Bugünden itibaren bunları giyeceksin. Bazı kurallara uyman gerek. İzin almadan sarayın hiçbir yerine gitmeyeceksin, kimseyle fazla konuşmayacaksın ve en önemlisi, burada gördüğün veya duyduğun hiçbir şey bu sarayın duvarlarının dışına çıkmamalı. Mehnaz sessizce başını salladı. Altın bir kafese hapsolmuş gibi hissediyordu. Günler geçti. Mehnaz'a hiçbir iş söylenmedi. İyi yemek yiyor, iyi kıyafetler giyiyordu ama kimseyle görüşmesine veya konuşmasına izin yoktu. Bu boşluk ve gizem onu içten içe kemiriyordu. Her gün annesiyle telefonda konuşuyor ve her şeyin yolunda olduğu, çok mutlu olduğu yalanını söylüyordu. Sarayda 3 şeyh görmüştü. Biri köyde karşılaştığı Şeyh Halit'ti. En büyükleri ve en ciddi görüneniydi. İkincisi Şeyh Cemal'di. Ondan daha gençti ve çok sessiz kalıyordu. Gözlerinde garip bir hüzün vardı. Üçüncüsü ise en küçükleri Şeyh Tarık'tı. Çok öfkeli ve şımarık görünüyordu. Sık sık saray çalışanlarına bağırıyordu. Bu üçü kardeşti ama aralarında hiçbir sevgi bağı görünmüyordu. Aynı çatı altında yabancılar gibi yaşıyorlardı.
Bir gece Mehnaz'ın uykusu kaçmıştı. Odasının penceresinden dışarı bakarken, bahçede Şeyh Halit ve Şeyh Cemal'in konuştuğunu gördü. Rüzgar sertti. Bu yüzden sesleri net gelmiyordu ama bazı kelimeleri duyabildi. Babamın inadı, o kız tıpatıp ona benziyor, daha fazla bekleyemeyiz. Mehnaz'ın kalbi sıkıştı. Tıpatıp ona benziyor. Bu ne demekti? Buraya birine benzediği için mi getirilmişti? Bu gizem onu daha da korkutuyordu. Ertesi gün Şeyh Halit onu görkemli çalışma odasına çağırdı. Odada üç kardeş de vardı. Mehnaz'ın kalbi küt küt atıyordu. Bugün kararın verileceğini ve ne iş yapacağının söyleneceğini hissetti. Şeyh Halit ona oturmasını söyledi ve derin bir nefes alarak konuştu. Mehnaz, günlerdir neden burada olduğunu merak ettiğini biliyoruz. Bugün sana her şeyi dürüstçe anlatacağız. Masadaki bir fotoğrafı alıp Mehnaz'a uzattı. Buna bak. Mehnaz titreyen ellerle fotoğrafı tuttu. Fotoğraftaki kız tıpkı Mehnaz'a benziyordu. Aynı büyük gözler, aynı yüz, aynı gülümseme. Bir an Mehnaz aynada kendine bakıyormuş gibi hissetti. Bu kim?" diye şaşkınlıkla sordu. Bu bizim kız kardeşimiz Leyla'ydı, dedi Şeyh Cemal düşük ve hüzünlü bir sesle. 2 yıl önce bir trafik kazasında öldü. En küçük kardeş Şeyh Tarık öfkeyle ekledi. Onun ölümü babamızı yıktı. Bugün bile bu şoktan kurtulabilmiş değil. Yatakta ölümü bekliyor. Şimdi Şeyh Halit, Mehnaz'ın ayaklarının altındaki toprağı kaydıran asıl meseleyi söyledi. Babamızın tek bir inadı var. Son nefesini vermeden önce bir kez daha kızı Leyla'yı görmek istiyor. Doktorlar herhangi bir şokun onu öldürebileceğini söylüyorlar. Bu yüzden ona Leyla'nın öldüğünü söyleyemiyoruz. Senin Leyla kılığında babamızla buluşmanı istiyoruz. Mehnaz'ın kulaklarına sanki erimiş kurşun dökülmüştü. Ne? Hayır. Bu bir aldatmaca, bu bir günah. Bunu yapamam, diye bağırdı. Şeyh Halit, bu bir aldatmaca değil, ölmekte olan bir babaya huzur verme yoludur. Sadece birkaç gün onun kızıymış gibi davranman, ona bakman ve onunla konuşman gerekiyor ki bu dünyadan huzurla ayrılabilsin. Karşılığında sana öyle bir para vereceğiz ki 7 sülalen rahat edecek. Baban dünyanın en iyi hastanesinde tedavi edilecek. Mehnaz şimdi hayatının en zor sorusuyla karşı karşıyaydı. Bir yanda ölmek üzere olan bir insanı kandırmanın günahı, diğer yanda babasının hayatı. Bir yanda vicdanı, diğer yanda ailesinin çaresizliği. Üç akbabanın onu parçalamaya hazır beklediğini ve kendisinin çaresiz bir kurban olduğunu hissetti. Ağlayarak, düşünmek için vakte ihtiyacım var dedi. Mehnaz bütün gece odasında ağladı. Bu nasıl bir pazarlıktı?
Başka birinin kimliğine bürünmesi, bir yalanı yaşaması gerekiyordu. Ama ne zaman gözlerini kapatsa, babasının acıdan kıvranan yüzü ve annesinin çaresiz gözleri beliriyordu. Şöyle düşündü. Eğer benim bir yalanımla babamın hayatı kurtulacaksa ve ölmekte olan bir insan son anlarında mutlu olacaksa bu bir günah mıdır? Sabaha kadar kararını vermişti. Ruhuna ağır bir taş koyarak bu oyun için evet dedi. Sonraki birkaç gün Mehnaz için bir eğitim gibiydi. Leyla hakkında her şey ona öğretildi. Alışkanlıkları, konuşma tarzı, çocukluk hikayeleri. Ona Leyla'nın kıyafetleri giydirildi. Hepsi üzerine tam oturuyordu. Leyla gibi yürümeyi ve gülümsemeyi öğrendi. Leyla'ya bakan Bayan de Souza bu süreçte ona yardım ediyordu. Mehnaz aynada kendine her baktığında artık Mehnaz'ı değil, Leyla'yı görüyordu. Kendi kimliğinin bir yerlerde kaybolduğunu ve başkasının hayatını yaşadığını hissediyordu. Sonunda Şeyh Bey'le, yani üç kardeşin babasıyla buluşma günü geldi. Kalbi korku ve heyecandan patlayacak gibiydi. Şeyh Cemal ona cesaret vererek korkma, sadece Leyla olduğunu hatırla dedi. Mehnaz görkemli bir odaya götürüldü. Orada devasa bir yatakta çok zayıf ve yaşlı bir adam yatıyordu. Gözleri kapalıydı ve yüzünde sayısız kırışıklık vardı. Oda ilaç kokusuyla doluydu. Mehnaz titreyen bir sesle baba dedi. Bu tek kelimeyi duyunca yaşlı şeyh yavaşça gözlerini açtı. Bulanık gözleri Mehnaz'ı görür görmez bir parıltı belirdi. Kurumuş dudaklarında zayıf bir gülümseme oluştu. Leyla, yavrum, geldin mi? Sesi bir hıçkırıkta boğuldu. Titreyen elini uzattı. Mehnaz öne çıkıp elini tuttu. Şeyh Bey'in gözlerinden yaşlar boşanmaya başladı. Seni görmeden öleceğimi sanmıştım. O an Mehnaz'ın içindeki tüm korku silinip gitti. O yaşlı, çaresiz babanın gözlerindeki kızına duyduğu sevgi ve hasreti görünce Mehnaz'ın taş kalbi bile eridi. Bir oyun oynadığını unuttu. Gerçekten babasının yanına dönmüş gibi hissetti. Kendi gözlerinden de yaşlar süzüldü ve onun göğsüne yaslanıp ağladı. Odanın dışında bekleyen üç kardeş bu manzarayı izliyordu. Halit ve Cemal'in yüzünde bir huzur vardı. Ama en küçükleri Şeyh Tarık'ın gözlerinde tuhaf bir parıltı belirdi. O Mehnaz'a değil, kız kardeşinin yerini alan o kıza bakıyordu ve kalbinde yeni bir fırtına doğuyordu. Artık Mehnaz'ın her günü Şeyh Bey ile geçiyordu. Onu elleriyle besliyor, ilaçlarını veriyor, ona kitaplar okuyor ve saatlerce sohbet ediyordu. Şeyh Bey eski günlerden bahsediyor, Leyla'nın çocukluk anılarını anlatıyordu. Mehnaz bu hikayeleri sanki kendi anılarıymış gibi dinliyordu. Yavaş yavaş Mehnaz bu oyundan zevk almaya başladı. Şeyh Bey de kendi babasının imajını görüyordu. Onun sevgisi ve şefkati o kadar gerçekti ki Mehnaz sık sık Mehnaz olduğunu unutuyordu. Şeyh Bey'in sağlığı da düzelmeye başlamıştı. Ölümü bekleyen adamın yüzüne hayatın canlılığı geri dönmüştü. Doktorlar bile şaşkındı.
Bunun ilaç mucizesi değil, mutluluk mucizesi olduğunu söylüyorlardı. Bunu gören Halit ve Cemal çok mutluydu. Mehnaz'a büyük saygı gösteriyorlardı. Ancak Şeyh Tarık'ın tavırları garipleşiyordu. Sık sık Mehnaz'ı süzüyor. Bazen onunla Leyla gibi değil de Mehnaz gibi konuşmaya çalışıyordu. Ona köyünü, ailesini soruyordu. Bir gün Mehnaz bahçede yürürken Tarık yanına geldi ve şöyle dedi. Çok iyi rol yapıyorsun. Bazen ben bile senin Leyla olmadığını unutuyorum. Mehnaz bu sözlerden hoşlanmadı. Sadece işimi yapıyorum. Tarık gülümsedi. İş mi yoksa bu hayatın tadını mı çıkarıyorsun? Bu saray, bu şan şöhret. Köyündeki kulübeden daha iyidir herhalde. Mehnaz öfkelendi. Senin gözünde her insan satılık değildir Şeyh Tarık. Ben bunu sadece ailemin çaresizliği yüzünden yapıyorum. İşiniz bittiği gün, burada bir an bile durmayacağım. Mehnaz'ın bu onuru ve dik duruşu Tarık'ın kalbine daha da derin işledi. Şimdiye kadar kızları sadece bir oyuncak olarak gören adam, ilk kez bir kızdan böyle bir cevap alıyordu. Mehnaz'a karşı garip bir ilgi duymaya başladı. Tutku seviyesine varan bir ilgi. Mehnaz'da Leyla'yı değil, güçlü, onurlu ve güzel bir kızı görüyordu ve onu ne pahasına olursa olsun elde etmek istiyordu. Yaklaşık 2 ay geçti. Şeyh Bey artık çok daha iyiydi. Mehnaz'ın desteğiyle bahçede yürümeye bile başlamıştı. Güneşin battığı ve gökyüzünün turuncuya boyandığı bir akşam, Şeyh Bey Mehnaz'ın elini tutarak yavrum, artık benim gitme vaktim geldi ama hiç üzgün değilim. Allah benim son dileğimi gerçekleştirdi. Leyla'mı bana geri verdi dedi. Mehnaz'ın kalbi sıkıştı. Baba, neden böyle konuşuyorsun? Sen çok iyisin. Şeyh Bey gülümsedi. Biliyorum kızım. Ama artık huzurluyum. Kalbimde hiçbir yük yok. O gece Şeyh Bey uykusunda huzur içinde bu dünyadan ayrıldı. Yüzünde garip bir sükunet vardı. Sanki bir yolcu menziline varmış gibi. Onun gidişinden sonra saraya yas çöktü. Mehnaz'ın işi artık bitmişti. Üzerinden büyük bir yük kalkmış gibi hissediyordu. Ama aynı zamanda bir boşluk da duyuyordu. Ona öz kızından daha fazla sevgi gösteren o yaşlı babayı özlüyordu. Ertesi gün Şeyh Halit Mehnaz'ı çağırdı. Mehnaz'ın önüne bir çanta koyarak Mehnaz, bizim için yaptığın şeyin borcunu asla ödeyemeyiz. Bu, anlaştığımızdan çok daha fazlası. Bununla babanı tedavi ettirebilir ve hayatına yeniden başlayabilirsin dedi. Mehnaz çantayı almayı reddetti. Sadece aramızda anlaştığımız kadar parayı istiyorum. Ben bu işi para için değil, bir babanın son dileğini yerine getirmek için yaptım.
Onun dürüstlüğünü gören iki büyük kardeş hayrete düştü. Tam o sırada odaya Şeyh Tarık girdi. Kardeşlerine siz dışarı çıkın. Mehnaz'la özel konuşmam gerek dedi. Onlar gittikten sonra Tarık Mehnaz'a dedi ki, Mehnaz, olan biten her şeyin doğru olmadığını biliyorum. Ama bu süreçte senden hoşlanmaya başladım. Seninle evlenmek istiyorum. Sonsuza dek bu sarayın kraliçesi olarak kalabilirsin. Mehnaz için bu yeni bir şoktu. Birçok kızın can attığı hayat ayaklarının altındaydı. Ama Mehnaz biliyordu ki bu parıltı, bu servet onun hedefi değildi. Bu da bir başka altın kafesti. Çok sakin bir şekilde cevap verdi. Şeyh Tarık, size saygı duyuyorum. Ama sizinle evlenemem. Benim dünyam anne ve babamdır, köyümdür. Ben Leyla'nın gölgesi olarak değil, Mehnaz olarak yaşamak istiyorum. Tarık hayatında ilk kez reddedilmişti. Öfkelendi ama Mehnaz'ın gözlerindeki o doğruluk ve özgüven karşısında bir şey diyemedi. Mehnaz köyüne geri döndü. Babasını şehrin en büyük hastanesinde tedavi ettirdi. Birkaç ay içinde babası tekrar yürümeye başladı. Mehnaz kalan parayla kendine küçük, sağlam bir ev yaptırdı ve bir kıyafet dükkanı açtı. Artık kapı kapı dolaşıp kıyafet satmasına gerek yoktu. Dürüstlüğü ve güzel ahlakı sayesinde dükkanı çok iş yaptı. Köydeki diğer bazı fakir kadınlara da dükkanında iş verdi. O artık sadece çaresiz bir kız değil, kendine yeten ve saygın bir iş kadını olmuştu. Köylüler artık ona tuhaf bakışlarla değil, saygıyla bakıyorlardı. Bir kadının güzelliğinin onun zayıflığı değil, onuru ve cesareti varsa gücü olabileceğini kanıtlamıştı. Bazen gece gökyüzündeki yıldızlara baktığında o kumdan şatoyu hatırlıyordu. Çaresizlik içinde ruhunu nasıl pazarlık konusu yaptığını anımsıyordu. Ama o pazarlık onu yıkmamış, aksine onu o kadar güçlendirmişti ki artık hiçbir desteğe ihtiyacı yoktu. Gerçek servetin para ya da saray değil, öz saygı ve ailesinin yanında olması olduğunu öğrenmişti. Ve bu serveti kendi emeğiyle kazanmıştı.